Merhaba. Heyelan Duyarlılık Haritaları araç paketinin dördüncü alt paketi faktör sıralama puanlama araçlarındaki dördüncü ve son modülümüz Boruta Özellik Puanlama metodunu inceleyeceğiz. Boruta metodu ile çok bantlı faktör kümesi içerisindeki faktörlerin önemli puanlarının elde edilmede kullanılan bir metottur. Boruta metodu ile ilgili bilgileri internetten ve yazılmış tez ve makalelerden alabilirsiniz. Biz verimizin istediği çok bantlı raster veriyi yüklüyoruz. Raster ismini yüklüyoruz. Her zaman olduğu için olduğu gibi eğitim verisini, yani faktör puanlarını hesaplamadaki tahminleri üretebilmesi için oluşturabilmesi eğitim verimizi yüklüyoruz ve sonuç çıktımızı yükleyeceğimiz klasörü belirtiyoruz. dört dört yani modülümüzün kodunu yazıp Boruta sıralama diyorum. Excel formatında üretiyor. Sonuçların döküleceği klasörü ekrana getiriyorum. Evet. Sonuçlar ekrana geldi. Yükseklik, bakı, topografik index, eğim, topografik index gibi gidiyor. Gördüğünüz gibi importance yani önemli değerleri de burada ekrana verilmiş durumda. Son modülümüzdeki anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.